Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adana'dan sevgiler, saygılar gönderiyorum sizlere. Bugün sizlerle beraber çok faydalı olan dut pekmezi yapacağız arkadaşlar. Dutların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Allah'ım yaratmış, o kadar güzel vermiş ki üstü başı hep tut. Harika maşallah. Zamanı geldiğinde bol bol yiyelim arkadaşlar. Çok faydalı çünkü e, kara tut. Evet, dudumuzu topladık e, bahçemizden. E, dudu ben e, dutlarımızı tartmadım ama tahminen beş kilogram e, olması lazım. İçinden e, kırmızılarını alalım. E, yaprak falan varsa onları da alalım. Derin bir kabımıza katıp güzelce bol suda güzelce yıkayalım. Çöplerini temizlememize gerekmez. Sadece gereksiz şeyleri içinden alalım. Çünkü robottan geçireceğimiz için gerekmez çöplerini almak. Evet, dudumuzu bol suyla güzelce tertemiz yıkayalım. Süzgeçte geçirelim. Evet, e, robot yardımıyla güzelce posa haline getirelim. Rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kıpkırmızı, harika rengi. Evet değerli takipçilerim, e, tülbent yardımıyla fosamızı güzelce e, gördüğünüz şekilde süzelim.
Tülbenin kenarlarından tutup posamızı güzelce suyu çıkması için sıkıştıralım. Gördüğünüz gibi elimiz elimizle güzelce sıkıp yardımcı olalım. Rengi çok güzel, harika. Üzerine ağırlık katalım. Damacanız varsa üzerine daha ne kadar ağırlık katılırsa o kadar güzel e, şey suyu çabuk çıkar. Ben iki saat beklettim. E, oldu yani. Posasını atmayacağız değerli takipçilerim. Posasıyla da çok güzel şerbet yapacağız, değerlendireceğiz. Suyumuzu süzüldü. Doğru ocağa alıyoruz. Pekmezimiz kaynamaya başladı. Evet değerli takipçilerim, pekmezimizi ocağımıza kattık. O kaynarken de bir taraftan da posamızı tenceremize katıp şerbetimizi pişirelim. İkisini beraber.
Dudumuzun fosasının içine iki litre su ekledim ben. iki litre yeterli. Fosamızı on dakika kaynatalım. Pekmezin üzerindeki köpüklerimizi sürekli alalım arkadaşlar. Evet, pekmezimiz kaynadı. Saat tam üçte kaynadı. Köpüklerini sürekli alalım. Üzerinde, içinde kalmasın. Mor dut çok faydalı değerli takipçilerim. Bol bol zamanında yemenizi, tüketmenizi tavsiye ederim. Hem ağız yarasına, boğaz yarasına, kabizliğe, kansızlığa birebirdir. Vakti zamanı geldiğinde bol bol tüketelim. Buzluğumuza da katabilirsiniz. Buzluğunuza katıp sonradan da e, çıkarıp kullanabilirsiniz. Şerbetimizin fosasını güzelce makineden bir daha geçirdim ben robottan. İyice çekirdeği mekirdeği iyice güzelce incelsin diye. Robottan geçirdikten sonra tekrardan ince süzgeçten tekrar süzeceğiz değerli takipçilerim.
İçinde çünkü çekirdeği var. E, dutlarımızı temizlemedik biz. Sapları var. O yüzden iyice erimesini istiyorum. Pekmezimiz yavaş yavaş azalıyor. Çünkü bir saat oldu kaynayalı. Saat dört oldu. Renginden de belli oluyor zaten, koyulaşmaya başlıyor. Posamızı süt süzeyle güzelce süzelim. Evet, pekmezimize dört otuz oldu saat. Evet, şerbetimize üç su bardağıyla şeker ilave ettim ben. Şerbetimiz yarım saat kaynarsa yeterli değerli takipçilerim.
Evet arkadaşlar, saat beş oldu. E, pekmezimiz de, dut pekmezimiz yavaş yavaş e, kıvama oluyor artık. Evet, üstündeki sürekli köpüklerini de alalım. Pekmez şerbetimiz oldu değerli takipçilerim. Ben konserve şişesine katacağım. Siz isterseniz su şişeleri var, onlara katıp buzlukta, derin dondurucuda değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi tüketmeyeceğim. Sonra çıkarıp Allah izin verirse kullanacağım. Evet, iki buçuk ta, iki buçuk litresini buna kattım. Bir litrede su şişelerin içine katacağım arkadaşlar. Bunu sıcak sıcak kattım. Ne zaman canım isterse o zaman kullanacağım. Siz de böyle değerlendirmek isterseniz konserve şişelerine sıcak sıcak katabilirsiniz. Dut mevsimi geçmeden zamanında bol bol tüketelim. Buzluğumuza olsun, katalım. Sonra lazım olunca çıkarıp bol bol tüketelim. Çok faydalı değerli takipçilerim. Evet, şerbetimizi sıcak sıcak üzerine kapatalım. Bu şekilde iki üç saat durursa normal. Pekmezimiz artık olmaya başladı. altı saat e, oldu. üç saat da pişti zaten pekmezimiz. Rengi, kıvamı çok güzel oldu. İsterseniz e, pekmez piştikten sonra sıcak sıcak şişeye katabilirsiniz. Ben şişeye katmadım. Öyle e, tüketeceğim Allah izin verirse. Evet, porselen tabağımıza katalım. E, olup olmadığını e, böyle anlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı güzel oldu.
Pekmezimiz çok güzel oldu değerli takipçilerim. Biraz yorucu oluyor ama inanın çok güzel, yemesi çok güzel, tadı, kıvamı güzel, böyle mayhoş bir tadı var. Evet, şişelerimizin kapakları içine çökmüş. Evet, bir litre de böyle kattım ben. Hemen içeceğiz onu Allah izin verirse. Umarım siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Paylaşım yapmaya, abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, beğeni yapmayı unutmazsınız inşallah. Şimdiden yaparsanız afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.